Merhaba arkadaşlar.
Evimize hoş geldiniz. Biz bugün bebeklerle oynayacağız.
Evet. Evet. Başlayalım mı?
Evet.
Hadi.
Ben önce bununla oynayacağım.
Nasıl oynayacağım?
İstediğim bebeği oturtacağım.
Hmm.
Alayım şunu. <laughs> Şunun yanında otursun. Oh, düştü kafa üstüne.
Ayşe Hilal, ne yapıyorsun?
Bebeklerle oynuyorum, ne yapacağım?
Öyle mi?
Evet.
Hani elinde bebek yok.
Ben de bununla oynuyorum.
Onu bebeğe bindirmen gerekmiyor mu?
İstersen gel sen bin.
Hayır, benim uzun elbisem var. Nasıl binebilirim oraya?
Bin istersen bin bin.
Hayır.
Bin.
Elbisem tekerleklere dolanır.
Dolamaz bak. Dolamaz
Arkadaşımı bindirebilirsin.
Arkadaşın hangisi?
Şu pembe kilotlu çoraplı.
<laughs>
Neden güldün? Çok mu komik?
Evet ya, ben de gilaslı çoraplı olur mu?
Evet, baksana pembe kilotlu çorabı var.
Tamam, ama ben ona oynayacağım. Bunun kanatları var çünkü bu baykuş kız.
Nasıl baykuş kız öyle ya?
Baykuş kız işte.
Çok komikmiş. <laughs>
İstersen sana göstereyim bak. Bak uçuyor, gördün mü?
Evet, gerçekten de uçuyormuş.
Sana baykuş kızı göstereyim mi?
Eyvah, yemeğim ocakta kaldı.
Tamam, git bir şey.
Hemen tüpü kapatmamız lazım.
Kapattım.
Kapattın mı? Çok teşekkür ederim Ayşe Hilal.
Dur ben baykuş kızı getireyim.
Tamam.
Sen görürsün. Aa, baykuş kız. İşte bak beni ne.
Hı hı, çok da güzelmiş.
İşte baykuş kız. Gördün mü?
Ben çok yoruldum. Birazcık yatıp dinleneceğim.
Nerede?
Tabii ki yatak odamda.
Ya, yatak odanda arkadaşın oturuyor.
O birazcık gezecekmiş, bana öyle söyledi.
Tamam. Adıyordum. Neyse.
Tamam yatabilirsin şimdi. Biz
Elbisemi mi değiştirsem acaba?
Değişti, değişti.
Hangisini giysem, hangisini giysem?
Pembeyi giy, pembe. Pembe. Pembe giy, pembe. Pembe, pembe.
Çiçeklerimizi suladınız mı?
Ay sulamadık.
Ya, ama odamdaki çiçekler de vardı.
Neredeler?
Bir tanesi koltuğun arkasında mesela. Şöminemin üstünde de var tabii ki.
Şöminemin üstünde mi?
Evet. Ve bir tane de mutfağımda var.
Mutfağın.
Evet.
Mutfağında çok var.
Evet, burada da var. Neden sulamadınız onları?
Sulamadık işte, sulamadık.
Allah'ım ya Rabbim.
Soğusunlar istedik.
Ya neden solsunlar ki?
Ben anneye suladım.
Teşekkür ederim Ayşe Hilal.
Ha ben baykuş kızım ya, kafam mı karıştı?
Ay kafam karıştı baykuş kız. Gel sana bir sarılayım.
Ben hepsini suladım.
Canım benim ya.
Suladım ben hepsini. Elimde de ay gücüm olduğu için suladım hepsini.
Teşekkür ederim. Tamam. Ben birazcık yatacağım.
Tamam. Üstünü değiştir.
Çok yoruldum, hiç değiştiremem.
İstersen ben değiştireyim, ne dersen?
Mm-mm.
Tamam ama öyle hasta alırsan.
Hiçbir şey olmaz.
Tamam.
Aynamı da yanıma alayım bari.
Tamam. Tamam ya, tamam. Ben de birazcık arabaya bineyim. Ben de motosiklete bineyim de havada uçayım.
Benim motosikletim nerede?
Al.
Birazcık gezmek istiyorum.
Bu kesecek, bu.
Ya o gezmesin, o gezdi. Şimdi sıra bende. Sabahtan beri bekliyorum.
Tamam.
Baykuş kız, çabuk in motosikletimden.
Ah. Baktım ne olacak, baktım birazcık.
Tamam, bakabilirsin.
Bak.
Şu motosikletimin arkasını açar mısın? Orada tarağım var da.
Tamam.
Birazcık saçlarımı taramam gerek.
Tamam. Sokuyorum parmağım olmuyor.
Açamadım mı ya? Of Ayşe Hilal.
Açıyorum da ay gücümü deniyorum. Ay gücümü. Ben açmaya çalışıyorum, olmuyor.
Dur ben bir deneyeyim.
Tamam. Dene.
İşte açtım.
Ay bu balık.
Saçımı tarar mısın Ayşe Hilal?
Sen dayasana.
Ya ellerim çok ağrıyor biliyor musun?
Sanki senin ellerin yok.
Var da çok ince, çok zayıf olduğum için. Aa, motosikletim.
Tamam.
Kim alıyor bunu?
Mama, Muhammed Aybars.
Muhammed Aybars, bırakır mısın motosikletimi?
Anne alsana.
Ya of.
Al anne motosikleti.
Ben onunla gezeceğim. Neyse ki geri verdi.
Tamam. Anca saçlarını dayayım gel.
Tara bari.
Gel arkanda sana.
Ay pardon.
Dayadım.
Teşekkür ederim Ayşe Hilal.
Benim adım baykuş kız. Kafam mı kayıştı?
Ya of, sürekli karıştırıyorum.
Yani baykuşum ben, baykuş, baykuş. Ben baykuşum ya. Dayağını şöyle şöyle koyayım. Oh.
Aa, düştüm.
Sana bu yalardan tut demiştim.
Unutmuşum. Ben de gidip birazcık oturayım. Dinleneyim bari.
Daha nerede dinleneceğim?
Koltuğum var orada, görmüyor musun şöminenin yanında?
Ama orada çiçek var, çiçeği buyursan.
Aa, hiçbir şey olmaz.
Ama o zaman savur. O zaman o yukarıdaki seni döver.
Neden dövsün ki? Onun yatak odası yukarıda.
Döver.
Ben birazcık televizyon izleyeceğim.
Televizyon nerede? Aha, aha, aha gördüm.
Bak orada bak, gördün mü?
Aha, aha gördüm.
O şömine. Orada ateş yanıyor, görmüyor musun?
Dokundum işte baş.
Dokunursan elin yanar.
Yanmadı.
Nasıl yanmadı? Sen beni duymuyor musun?
Yanmadı, yanmadı. Ay mıknatısımı dokundurdum.
Bu da kim ya?
Muhammed Aybars benim kardeşim.
Ne yapıyorsun Muhammed Aybars?
Anne o tutturmuşsun.
Neden bana öyle baktın? Bırak beni.
Anne. Ya anne o tuttursana mamışı.
Bırak beni dedim sana.
Anne mamışı o tuttuş.
Hayır. Dokunma tacıma.
Anne mamışı o tuttursan.
Bırak beni. Muhammed Aybars, çıkar mısın oradan? Sana diyorum.
Ay motosiklet. Ay motosikletine dokun.
Bırak beni motosikletimi. Bırak dedim sana.
Aldım ya al. Alsana. Arkandayım arkanda. Arkandayım arkadaşım. Görmüyor musun? Görüyor musun arkadaşım arkandayım.
Tamam tamam, gördüm. Neyse birazcık da sen bin.
Tamam.
Na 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 na. Benim aynam nerede? Saçlarım bayağı dağılmış. Ayşe Hilal, aynamı getirir misin?
Bana mı dedin?
Evet.
Benim adım Ayşe değil, Baykuş kız, Baykuş.
Ama ben Ayşe Hilal'e söylüyorum.
Yani ben baykuş.
Sen sana diyorum.
Tamam.
Ah, al baykuş kız kediydi.
Birazcık bana tutar mısın? Şöyle kendime bakayım. Düzgün tut şunu.
Tamam.
Ne kadar da güzelim ya.
Evet ama saçlarını da aldım.
Teşekkür ederim. E tarar mısın sen bir zahmet?
Tamam. Şunu koyayım. Şunu. Gel. Dönsene arkanı. Nasıl dayı?
Böyle tarayamıyor musun?
Ha, böyle mi dayı?
Ay ay yüzüm yüzüm.
Yüzünü mü dayıyım ne?
Yüzümü taradın.
Tamam mı?
Birazcık yavaş ol, acıttın.
Fakat böyle mi?
Evet.
Tamam mı?
Hı hı, öbür tarafımı da tarar mısın?
Ay.
Ay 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 ay.
Kabak kabağında.
Saçlarımı kestirmem lazım. Çok uzadılar.
Ay. Bence de ya, benim saçlarım yok bak. Çünkü ben baykuşum. Benim baykuş oldum.
Evet baykuş kız.
Evet, baykuş kız demek baykuş demek. Arkadaşım.
Tık tık tık.
Arkadaş.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.
<laughs>